Bana bak abi.
Ha canım.
Peki biz mağazaya nasıl gireceğiz be?
Ne bileyim, bir yolunu bulup gireceğiz.
E, girerken yakalanırsak?
Yakalanmayız canım, niye yakalanalım?
Yakalanırsak ne olacak?
Ne bileyim ben ne olacak?
E, ben yokum, vazgeçiyorum abi.
Yokum olur mu? Bu kadar yükle konuşturma beni, bacaklarım ağrıyor zaten. Ulan kırmaşma soyka!
Dur ya, hop! Biraz nazik koy ya, yavaş koy ya. Aman mıyım ben ya, yavaş koy lan!
Eyvallah.
Bana bak abi. Evet. Mağazaya girmek için bir numaralar yapmamız lazım.
Tamam.
Bekçiyi uyutalım, tamam mı?
Bekliyordacağız da her şeyi planlamak zorundayız Zeki.
Tamam. Tamam.
Plansız iş olmaz.
O doğru doğru.
Heh. Şimdi bak, mağazaya giriyoruz.
Giriyoruz, tamam.
Tamam. İlk antreye geçiyoruz.
İnşallah. Tamam, şuradan gidelim.
Hiç telaş etmeden sessizce yürüyüp sola giden merdivenden oraya geldik.
Yürüdük. Tamam, burası.
Tamam.
Heh.
Şimdi şurası merdivenler.
Tamam.
Ver arkanı duvara.
Verdik. Bana bak, biz buradayken kimse görmez değil mi?
İnşallah görmezler, zaten gördüler mi yakalandık demektir.
Ya.
Çekilin arabanın önünden be! Konuşacak başka yer bulamadınız mı?
Aa, sana mani olan mı var? Biz burada iki kardeş konuşuyoruz ya.
Trafik neden allak bullak oldu Allah aşkına?
Ha, sahi, neden allak bullak olmuştu trafik?
Ee, caddenin ortasında koştuk da azıcık. <laughs>
Daha doğrusu caddenin ortasında konuşmaya daldık.
Allah Allah! Ne konuşuyordunuz caddenin ortasında?
Hiç, e, e, soygun.
Ne soygunu?
Ee, canım, bir film gördüktü soygunla ilgili. <laughs>
Evet evet, e, bir film görmüştük de.
Kuzum, neniz var sizin bugün?
E, <laughs>
Hiç, biraz karnımız acıktı da senin yemeklerini özledik.
e, evet.
Eller yukarı!
Ay, o ne?
Ay.
Buraya gel Kerem! Oh, affedersiniz.
Rica ederiz.
Estağfurullah.
Ay. Korktuk.
Hı.
Ay. Şey, bekçi yatmazsa ne olacak?
Yatmaz olur mu lan?
Ya yatmazsa?
Ne bileyim, yatmazsa bizi yakalar.
Ya yakalarsa?
Ömür boyu hapislerde sürünürüz.
Bak, abimsin mabimsin Metin ama kusura bakma ne olur.
Ha?
Ben vazgeçiyorum.
Zeki, olur mu? Beni bırakamazsın. Ben sensiz ne yaparım sonra?
Metin, paraları nereye koyacağız peki?
Ha? Cebimize,
Sığmazsa?
ne bileyim, gömleklerimizin içine koruz, sığar.
Bana bak, bozuk para gelirse almayalım, boşuna ağırlık yapmasın.
<laughs> Tabii.
Hadi be kardeşim, ver şu paketi de!
Bir dakika, şu elimi alayım.
Tövbe estağfurullah!
Allah, ip gidiyor.
<laughs> Oh be! Şansa bak, bugün de işler parlak değil.
Halbuki çok satış olmalı.
Ya.
Para lazım bize.
Zeki, şuraya bak. Ha bereket! Çok para girmeli bugün kasaya, çok para!
Affedersiniz.
Efendim?
E, mağazanıza verdiğimiz kumaşların parasını almaya geldim. E, kimi görmem lazım?
parası?
Kaç para?
E, on dört bin lira.
Oo, olmaz, olmaz, bugün olmaz.
Ama bugün demiştim.
yarın gel, Yok yok, sen yarın saat üçte gel.
Kardeşim, müdür
Müdür bey bilmez, bey alma. Ayıp ettin.
Müdüre bak, yarın Hadi kardeşim.
Yabancı değilsin, tamam, yürü, yürü, hadi, tamam. Oh be! Oh, gitti be! Ay!
Atlattık adamı çok şükür.
Eyvah!
Mantolu kumaş istiyorum da.
Mahvolduk.
Evet, mahvolduk. Mağazanın kendilerine kaldığını öğrenir öğrenmez ikimizi de kovarlar.
Ne yapacağız şimdi?
Söyleyeceğiz, çaremiz yok. Başkalarından duyarlarsa daha kötü olur.
Hemen söylemeyelim. Önce iyi davranalım, aramız düzelsin.
Aramız zor düzelir. Yapmadığımız kalmadı ikisine de.
Kabahat bizde değil, bu kadar salak olmasalardı.
Salak malak, patronumuz oldular ya, sen ona bak.
Gidip bir numaralar yapalım, yüzlerine gülelim.
Ha, evet iyi buldun. Başka yapacak hiçbir şey yok.
Vatandaş! Ucuzluğa yetiş! Gel! Gel! Ucuzluk burada! Gel! Gel! Geçin içeri, içeride, içeride, içeride! Gel vatandaş, sen de gel! İçeride çeşit bol!
Bakar mısınız, kaça bu gömlekler?
yüz kırk lira efendim.
Oo, çok pahalı canım.
Pahalıysa ucuzlatırız. Sizin güzel hatırınız için yetmiş beş olsun, tamam mı? Hadi bakalım, mevsim sonu gömlekler, sürümden kazanalım. yetmiş beş, sürümden kazanalım. Hadi bakalım.
Madem yetmiş beş, o zaman sarı verin bana.
Oldu efendim, oldu.
İki tane.
Sar şunları. Hadi bakalım, hadi müşteri veli nimetimizdir. Gel, gel vatandaş, ucuz olsun, paralar gelsin, hadi bakayım. Metin nasıl oldu?
Bağırmaktan sesim kısıldı.
Allah! Nerede hareket orada bereket, yürü!
Bence o işi öyle halledelim.
İpekliler, yünlüler, yünlüler!
Ekstra yünlü kumaşlar, metresi on iki buçuk, on iki buçuk!
Başka mağazalarda altmış lira, yetmiş lira, on iki buçuk, gel!
Gel! Gel!
on iki buçuk lira!
Öğrendiler galiba.
Neyi?
Mağazanın kendilerine kaldığını.
Galiba. Baksana nasıl çalışıyorlar.
Hmm, durma durma, sırıt sırıt hadi.
Kravata bak abi! Kravata bak bayan! Bu kravat on iki buçuk lira mağazamızda indirimli, eşine, dostuna, sar, sar, sar! Sar bu kravatı usta! Bu kravat büyük kağıda sarılır, sar! Böylesi, pakete bak, kravata bak! Sar! Al! Gel! Vatandaş sen de gel, gel, sar!
Hadi bakalım vatandaş, otuz lira, otuz lira, gel, al, gel!
Görüyor musun? Mağaza kendilerine kaldı diye ucuzluk yapıyorlar eşşoğlu eşekler.
<laughs> Şey, Metin, kumaşlar döküldü, yardım et de toplayalım şunları.
He. Gel gel.
Metin! Şşt, Metin!
Hı. Hı.
Şuraya bak! Bize bakıyorlar.
Eyvah! Evet, gülüyorlar da. Aa,
Gülüyorlar.
kumaşları devirdiğimizi gördükleri halde gülüyorlar. Neden dersin? <laughs>
Mağazayı soyacağımızı anladılar galiba.
İyi, galiba.
Tamam abi, ben vazgeçiyorum.
Dur bir dakika. Belki de anlamamışlardır.
He?
Bak anlamamışlar, anlamamışlar. Salak salak bakıyorlar. <laughs> Biz de bir şey belli etmeyelim. <laughs>
Metin! Herkes gitti, yalnız ikimiz kaldık.
İyi iyi.
Çağır gece bekçisini hadi.
Hasan Efendi!
<laughs> Buyur beyim.
Hasan Efendi!
Ha sen biraz dışarı git.
Anlamadım.
<laughs> Ee, şey, bize dışarıdan pul al.
He he.
Olur, kaç kuruşluk?
Ee, fark etmez, kaç kuruşluk alırsan.
Dur dur dur. Beş kuruşluk al.
Dur be, on bin liralık al, ay aman şey, elli kuruşluk al, elli kuruşluk.
Ee, istersen beş liralık al. Ha elli kuruşluk, tamam elli.
Olur.
Ha elli kuruşluk.
Zeki, hadi sen saklan.
Buyur beyim.
Sağ ol. Ee, artık bunu yarın yapıştırırız. Ben geç kaldım.
Zeki Bey nerede?
Kim?
Zeki Bey.
Hangi Zeki? Ha ha, bizim Zeki. Zeki gitti. <laughs> Yani dışarı gitti. <laughs> İşi varmış biraz. <laughs>
Hayret, hiç yalnız çıkmazdı da.
Ya, bu akşam çıktı. <laughs> Beni de yalnız bıraktı. Eyvallah. Ben de gideyim bari. <laughs> İyi geceler Hasan Efendi.
İyi geceler Metin Bey.
Zeki! Şşt! Gel.
He.
Manken.
Hadi.
Açılmıyor.
Ay, tarak çıktı. Tornavida nerede?
Bırak bana! Fatma!
Hale! Hale!
Gir!